SRC 5 tehlikeli madde taşımacılığı temel eğitim ve tanker eğitimi hakkında bilgi vermek için sizleri en yakın Okan Sürücü kursuna bekliyoruz. Okan Sürücü kursları yeni iş fırsatları sunmaya devam ediyor.
Ramazan ayına bir gün kala Atatürk Devlet Hastanesi'nde yoğun bir hasta trafiği yaşandı. Sıraları gelmeyen vatandaşlar öğle arasında bahçedeki çimenlerin ve bankların üzerinde oturarak ve yatarak yemeklerini yiyerek bir piknik havasında saatin gelmesini bekledi.
Şimdi çalışıyoruz yoğunluktan dolayı.
Evet.
İzin bugün olduğu için pazartesi doktora gelmeyi düşünüyorum.
Hı hı. Ramazan öncesi bir yoğunluk olabilir mi bu sizce?
O da olabilir, evet.
Evet.
O da olabilir. İnsanlar da sahilden döndüler çoğu.
Hı hı.
Yazlıktan dönenler oldu Ramazan dolayısıyla. O yüzden olabilir.
Sağ olun.
Siz hastaneye geldiniz.
Evet, hastaneye geldim.
Evet. Yemek yiyorsunuz.
Evet.
Sizin ne rahatsızlığınız var?
Benim kalp rahatsızlığım var.
Kalp rahatsızlığınız var.
Evet.
Bu devamlı kontrol mü yoksa Ramazan öncesi kontrol mu?
Devamlı kontrol.
Efendim? Devamlı kontrol.
Devamlı kontrol. Evet.
Siz hasta ziyaretine mi geldiniz efendim?
Yok, kontrole geldim.
Kontrole geldiniz. Bugünkü yoğunluğu neye bağlıyorsunuz? Hastane bahçesinde hayli yoğunluk var.
Acayip olabilir.
Ramazan öncesi olabilir mi bu? Evet.
Ramazan başlangıcı olabilir.
Evet.
Her zaman böyle. Ramazan başlangıcında bir alakası yok onun ya.
Evet.
Geçen hafta da böyleydi.
Her zaman böyle.
Neredensiniz efendim?
Savaştepe.
Sabahın 8'inde geldik, hala bekliyoruz.
Evet.
Daha doktora geldik, daha çıkacağız.
Yoğunluktan mı kaynaklanıyor bu? Neden kaynaklanıyor?
Bilmiyorum, doktordan kaynaklanıyor, yoğunluktan kaynaklanıyor bilmiyorum.
Evet. Hmm. Evet.
Bana dediler bir tane ortopedi vardılar, 3 tane ortopedi var. Ben daha burada oturayım burada.
Evet. Sabah 8'de geldiniz. Evet.
Sabah 8'de geldim buraya.
Sıra alabildiniz mi?
Sıraya alsam olacak. Sırada 120'ye çıktı benim.
Evet.
Sabah 8'de gelen sıra 120 alıysa 10'da gelen sırayı kaçta alıyor?
Evet.
Atatürk Devlet Hastanesi yöneticisi Doktor Çetin Duran, KRT Haber'e hafta başı ve Ramazan'a girerken öğle saatine kadar poliklinik sayısının 5000'i bulduğunu belirterek bu yoğunluğun nedenlerini şöyle anlattı.
Efendim bu yoğunluğu neye bağlıyorsunuz?
Biz bu yoğunluğu işte hastanemize verilen hizmet kalitesinin artmış olmasına bağlıyoruz. Çünkü insanlara hizmet ettikçe, verilen hizmetin kalitesini artırdıkça insanlarımız da memnun oluyor. Dolayısıyla hastanemize olan talep de artıyor. Tabii ki Ramazan ayı başlamış olması nedeniyle hastalarımız da herhalde bir Ramazan öncesi oruç tutmak için sağlığımız yerinde mi değil mi bir değerlendirmek için ekstra bir yoğunluk var diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten bugün pazartesi olması hasebiyle hastanemizde her hafta gerçi böyle bugün ayrı bir yoğunluk var. Aşağı yukarı bugün 5000'e yakın bir poliklinik sayısı bekliyoruz. İnşallah hem bu vesileyle Ramazan ayının hem İslam aleminin hem de tüm Balıkesir halkına hayırla getirmesini diliyoruz.